Yüksek sesle konuşma, tamam mı?
Niye utanıyorsun gerizekalı?
Kaptırma kendini yani.
Yüksek sesle konuşacağım. Yandakilerden utandı ha. Kur'an çarpsın.
Evet. Şimdi biraz konuşun bakayım. Yüksek sesle değil. Normal sesle konuş.
Canım normal sesle merhabalar hepinize tontiş.
Hayır.
Tontiş pompiş.
Hemen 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 yan tarafa bak.
Pontiş pompiş.
Merhabalar hepinize tontiş pom. Öf. Merhabalar hepinize tontiş pompiş öpücükler.
Ya geç onu. Adnan de Adnan de bir şeyler de bakayım.
Adnan, Adnan Oktar, kedicikler.
Üç İstanbullu Adnan.
Ah, ah. Merhabalar hepinize tontiş pompiş öpücükler.
Herkese merhaba.
Evet, yine bir cumartesi akşamı sizlerle birlikteyiz. Göksel'le de beraberiz. Aşkım da burada, kamerada. Ee, <laughs> el sallıyor. Ee, yemeklerimizi yedik, pikniğimizi yaptık. Aslında şey, çöpümüz de burada, kusura bakmayın atacaktık ama Göksel'cim dedi ki ezikler gibi dedi, piknik yapıyormuş gibi gözükmeyelim.
Piknik yapmayalım. Daha zengin gösteriyor sofrayı.
Zengin göstersin. Bak Kentucky'den yedik.
Masayı daha zengin. Evet. Aynen.
Manyak.
Herkesten bir farkımız olsun. Geçen hafta bin poşeti gösteriyordum. Bu hafta gururla Kentucky poşeti gösteriyorum.
Ha ha evet evet. Kent
Çünkü cebimiz dolu.
<laughs> dolu. <laughs> Ne yedik? Best of M D.
Aynen.
Oo.
Efsane geri döndü.
Efsane geri dön.
Efsane.
<laughs> Kanatlar, göğüsler, halkalar.
<laughs> Seni ay sonunda görürüm ben. Ha?
Yeah.
Yine bin poşet, <laughs> bin poşetini alırsın eline, dolaşırsın.
Bim'den Doritos Pancho.
<laughs> Boş masa bulmak için.
Bir
<laughs> Fıldır fıldır ararsın boş masa.
Bim'den Doritos Pancho. Ay çekirdek. Ya çekirdek alalım ama.
Yapacak, yapacak bir şey yok. Boş ver.
Evet.
Biz niye geldik buraya bugün?
Şimdi biz niye geldik? Neler oldu bugün? Senin haberin yok.
Bilmiyorum. Ben yine çalışıyorum.
Sen yine çalışıyordun.
Evet.
Ne gibi?
Mal gibi. <laughs> Evet.
Estağfurullah.
Yok artık.
<laughs> Ee, işte sen e, mal gibi çalışırken ben de yatak odamda yatakta.
Boş ver. Evet.
Kalksam mı kalkmasam mı diye evet düşünüyordum.
Diye düşünüyordum.
Sonra kalkmamaya karar verdim. Bir magazin programlarına bakayım dedim. Şöyle bir salındım falan. Yer yerinden oynuyor.
Hayırdır?
Olay ne biliyor musun Cihan? Mustafa Ceceli var ya.
Hı.
Ha, ben duydum onu.
Ay, duydun mu?
Duydum.
Ben videoyu da seyrettim yalnız.
Fırsatım olmadı.
Ben videoyu da seyrettim.
Seyrettirirsin.
Olay şu.
Ee, arkadaşlar zaten duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Ee, pop müziği sanatçısı Mustafa Ceceli dokuz senelik evliliğini bitiriyor. Ve e, Selin İmer sanırım. Selin İmer diye sosyeteden hoş bir bayana aşık oluyor. Hadi eyvallah ben gidiyorum aşık oldum diyor hanımına. İşte hanımı çocuğu falan kala kalıyorlar. Tabii bir takım şeyler falan oldu. Sıkıntılar oldu. Evliyken onlar, yani ayrılma sürecindeyken Selin İmer'le birlikte oldu. E tabii o dönemde de Ceceli hani hep dini bütün yönüyle de tanınır ve sevinir.
Hacı mıydı, hoca mıydı, neydi?
Sevilir. Hacı hacı.
He.
O Sezen Aksu'nun eski vokalisti. Hatta Sezen ona gel bakalım hacı falan diye çağırır biliyorum yani.
Piyasadaki hocalardan yani.
İlahi. Aynen ilahi kasetleri falan da var.
Anlaşıldı ha.
Ya.
Piyasadaki hocaları topluyorlar bu arada.
Ne? Nereden?
İşte bilmiyorum.
Toplamaya başladılar değil mi?
Ha dur ona da geleceğiz.
Tamam.
Miyavlayacağım biraz sonra. <laughs> Tamam tamam anladım ben. Neyse işte böyle hani ne derler, mazbut mu derler? Böyle mazbut bir adamın böyle bir şey yapması tabii bayağı bir şaşırttı hepimizi. Neyse neticede ha bak bunlar Amerika'ya gidiyor Selin İmer'le.
Neden yani onun özel hayatı yok mu? Yapmayacak diye bir şey mi var?
Bak dinle dinle bir dakika ama olayın başka rengi var. Bak bunlar çok su götürür.
Ben olayı da bilmiyorum bu arada.
Neler duyacağız. Bak şimdi anlatıyorum ben sana. Mustafa Ceceli ondan sonra Allah benzetmesin tabii aşkım senin.
<laughs>
Tövbe ya. Böyle sen böyle şeylere örnek alma da. Evliyken dokuz senelik karısına
Parayı bulsa acaba? Parayı bulsa.
Peki bir şey söyleyeceğim.
He?
Parayı bulduktan sonra mı Mustafa Ceceli böyle oldu?
hayır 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 Mustafa Ceceli ne kadardır meşhur.
İçinde varmış demek ki.
Bir susun da anlatayım arkadaş ya.
Ya ağız, ağız tadı dedikodu yaptırmıyorsun ya.
Bağır.
Bağırıyorum ama konuşturmuyorsun.
Oğlum
Bak
Tamam sen anlat.
dedikodu yapmayacak mısın ya? Ağız tadı bir dedikodu yaptırmıyorsun.
abi dinleyin sonra yorum yapın.
Tamam.
dokuz senelik evliliğini bitiriyor, tamam mı? Diyor ki ben başkasına aşık oldum diyor.
Evet.
E çocuğuyla karısını bırakıyor gidiyor. Tabii o ara hepimiz çok tepki verdik sosyal medyada falan. Aa hani ay, ben de verdim, ayıpladım yani.
Sen de mi verdin?
Çok böyle mazbut,
Ha.
Sen genelde ayıplamazdın aslında ama.
mütedeyyin. Ama öyle lan diye de evliyken de olmaz abi. Boşanır. Hani bir süre sonra birlikteliğini...
Hayır sen genelde şey taraftarıydın ya. E, başkasını sevmişse bence dan diye bitirmesi daha şeydir diye.
Hayatım kesinlikle hala söylediklerimin arkasındayım ama o ilişki bitmeden öpüşürken resimleri çıktı.
Ha.
Anlatabiliyor muyum? Yani çok incitici bir şey o.
Tamam konuya bir girsene. Bir tamam.
Sonra bunlar işte ayrıldılar falan. Bunların Amerika'da bir Ahmet Hulusi diye bir hoca var. Bu böyle ne ayaktır bilmiyorum. Onun da
Allah her şeyin altından
O da mı
hoca
hocalar çıkıyor
Amerika?
hoca tabii.
ya.
O da mı Amerika'dan ya?
Tabii tabii Amerika'da. Bunlar işte Selin İmer de o tarikattaymış. Mustafa Ceceli de. İşte Ahmet Hulusi ile resimleri falan var.
Vay anasını ya.
Bu çok önemli bir zatmış işte Ahmet Hulusi kimse. Bilmiyorum. Bir de o çıktı başımıza. Velhasıl hocası bunlara diyor ki e, uzatmayın bu işi, hemen boşanıp evlenin diyor. Ve neticede de Mustafa Ceceli hocasının dediğini uyguladı, evlendi. Şimdi geriye ne kaldı?
Evet.
Çocuk.
Çocuğun velayetini alması lazım. Şimdi bugünkü konu da bu. Velayet davası açılıyor. Mahkemede Mustafa Ceceli karısının eşcinsel olduğuna dair. Evet. Ya böyle kaldın değil mi?
Uuu.
Ya eşcinsel ilişki yaşadığına dair görüntüleri elde oldu, elinde olduğunu söylüyor, sunuyor ve bunlar sosyal medyada yayılıyor. Karısının. Karısının canım.
Lezbiyen yani.
Evet yani heteroseksüel değil anlaşılan. Ee, bir dakika dinle.
Evet.
Hem de kiminle aşk yaşıyor?
Ceceli'nin yeni aşkıyla deme sakın.
Hayır. Çok daha dumur olacaksın.
Üçlü mü yapıyorlar?
Sen çok seversin. Yok yok ikili yapıyorlar. <laughs> İntizar.
Biliyordur ya.
Vallahi buyur.
Alıştırarak söyleseydin su iç.
Vallahi intizar.
Su iç. <laughs>
Billahi intizar. Fakat bir şey daha söyleyeceğim.
İntizarla
Bu adam hiç mi <laughs> bir şeyden haberi yok ya. Ayda mı yaşıyor?
O bilmez. Benim aşkım bilmez.
intizarla görüntüleri mi çıkıyor?
Ben anlatırım ona. Ha?
Görüntüleri çıkmış.
Çıktı seyret dur onu da anlatacağım.
Oo.
Yalnız intizar için ay ağzıma saçlar yere. İntizar için bir şey daha söyleyeceğim.
Duymasaydın. Tamam sus. Yeter.
Ulan bir dakika dinle. Ama intizar için de şey denir. Yani çift cinsiyetli.
Bir lez... Ney?
Ha, ben onu duymuştum. Öyle insanlar oluyor ya. Ünsal falan çift cinsiyetli.
Oo.
Ya, olabilir.
E, olabilir tamam.
Neyse tabii biz bu haber, ben özellikle sabah böyle bu haberi falan okuyunca dumur oldum.
Tamam.
Çok sallanıyor.
Ondan sonra e, tabii şey hemen İntizar'ın kasetçisi, plak yapımcısı daha doğrusu İntizar'la olan bağımızı kestik diye açıklama yaptı.
E neden?
İşte İntizar'ın özel hayatından dolayı. Çünkü e, <coughs> hemen yazdım Google'a.
Ya onu sevenleri değerlendir. Ben de onu anlamıyorum yani ne alakası var?
Ben de onu anlamıyorum. Evet.
Adam paraya doymuş demek ki kimse.
Arkadaş İntizar geçen hafta söylediğim gibi iki yüz kilo olabilir. İntizar kırk kilo olabilir. İntizar lezbiyen olabilir. İntizar her şey olabilir. Ama ben onun sesini seviyorum.
Bu kadar ya zaten.
Yani kalbi bir sesi var ve yürekten okuyor. Bana ne onun özel hayatından. Neyse onu başka bir plak şirketi mutlaka ki alır.
Ulan millet bir yerlere gelebilmek için neler yapıyor da yani.
İşte topluma kötü örnek oluyor hesabı. Anladın mı? Topluma kötü örnek olacak. İntizara kadar o kadar çok şey var ki yani.
Gazetelerin üçüncü sayfasını hiç okumamış onlar.
Ama Hacı epey bir tepki aldı.
Herhalde. Çok büyük tepki aldı.
Değil mi?
Kadın platformları falan işte bu iki kadın yalnız değildir falan diye şey yapmış.
Epey bir tepki almış.
Neyse diyor ki işte diyor görüntülere bakın, bu görüntüler sırasında oğlum da orada diyor. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Hemen videoya baktım. Anlatıyorum. Mustafa Ceceli'nin yatak odasındalar. E, İntizar'da beyaz bir atlet, beyaz bir pantolon var. Yani belli dışarıdan gelmiş. Yatağın üstünde oturuyor. Selin
Hayda, onun o evlerinden işine peki?
arkadaşmışlar normalde.
He, yani ama evliler değil mi o zaman? Evliler.
Hayır hayır. Ha bilmiyorum.
O zaman evliler ev, evlerinde olduğuna göre.
Evliler. Çünkü bu görüntüleri nasıl elde etmiş Ceceli? Ceceli yatak odasına kamera koymuş.
Herifteki fanteziye bak.
Evet.
Vay be.
Yatak odasına kamera koymuş. Kızı yakalamak için.
Hacı dedik.
Demek ki şüphelendi, bilmiyorum ama tabii o yaptığı iğrenç bir şey. Ya özel hayata ihlal yani orası.
Kişi kendi gibi bilirmiş.
Evet.
Bence.
Evet. Yalnız bak dinle, şöyle bir şey var. Ee, kızda da kot var, tişört var. Soyun çıplak falan değiller. Fakat kız yatağın üstüne oturuyor. İntizar ona sarılıyor. Sonra kolunu alıyor, boynuna dolattırıyor. Bayağı uzun bir sarılma var. Sonra kızı alıyor, İntizar kucağına oturuyor. <clears throat> Yani sonra alıyor böyle yatağa uzanıyor. Kızı da üstüne yatırıyor. Sonra kız kalkıyor.
Tamam anladık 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 tamam.
Ha.
Yok yok hani detaya girmeyeceğim zaten bu. Diyor ki çok yanlış anlaşıldı. O zaman diyor işte kız için, Sinem galiba kızın adı. Çok kötü günler geçiriyordu, ona destek oluyordum diyor. Yani bana bir bayan arkadaşım o şekilde destek olsa yani ağzını burnunu kırarım herhalde, yavaş derim.
İyi destek olmuş yani. İyi bir destek olmuş.
Hani o kesinlikle bir bayanın bir bayan arkadaşına şey yapması değil. Ee, hayır hayır hiç alakası.
Destek olması değil.
Teselli etmesi değil yani.
Evet.
Tamam Ceceli haklı yani burada.
Ceceli haklı değil.
Tamam hadi ikinci konuya geçelim. Sıkıldık.
Ceceli haklı değil. Yani Ceceli bir kere özel hayatın mahremiyetine saldırıyor.
<laughs> Dın bak geçtik bir de. <laughs> Şup, hep bunu yapmak istemişim dedim.
<laughs>
<laughs> Sihirli annemin de. Şükürler olsun Rabbime.
Manyak. <coughs>
Küçüklüğümden beri içimde kalmış.
Kadrajı ayarlayalım.
Konumuza çok ciddi bir şekilde çalıştık. Şimdi
İkinci konuya daha iyi çalıştın gibi değil mi?
evet kesinlikle belgelerle konuşacağız hayatım.
Çünkü belgeler var. Sağdan soldan
Şimdi Mustafa Ceceli'nin e, Hulusi Ahmet hocası artık bir tarafta bekleyecek. Onun da ne olduğunu öğreneceğiz.
beklesin.
Fakat hoca demişken e, bu aralar gündemimizi sarsan başka bir isim var. Sevgili Adnan Oktar. Adnan hocamız.
Sevgili sayın, sayın hocamız.
Sayın hocamız. E, yani iltifatta gerçekten hani Alice Harikalar Dünyası'nda yaşıyor insanlar. Adama iltifatta. Hani level atlıyorlar ya. İnanılmaz bir şey.
Diğer konu beni pek ilgilendirmiyor ama
Sen kediciklerle mi ilgileniyorsun?
bu konu gerçekten çok üzdü beni.
Miyav. Hangi konu üzdü?
Bu konu yani Adnan Hoca'nın kendisi ve kediciklerin olayı.
Neden üzdü? Televizyon kapandı diye mi?
Hem o hem bu kedicikler falan ortada kaldı.
Ah zavallı.
Hepsi.
Alırız onları bir Royal Canin mama.
Sahiplendiriyorlarmış, sahiplendiriyorlar.
Eskiden kedileri severdim, beslerdim.
<laughs>
Şimdi tekrar bir böyle şey oldum. Kedi besleme duygusu gelişmeye başladı bende.
Sempati duymaya başladım.
Royal Canin falan alırız onlara. <chuckles> Sen şu şeyi okusana bir daha be.
<laughs> Yok lan, hacı, açık şey, açık mamalardan alırız ha.
Ya onlar öyle...
Bize abicim Ad,
Sen ne diyorsun? Onlar öyle ucuz mamaya gelir mi?
Adnan Hoca'daki gibi para yok bizde.
Ne?
Açık mama alırız, ne olacak?
Onu.
Ha?
Onu.
Tut derim böyle.
Tut. Bir Allah aşkına.
Evet.
Arkadaşlar şimdi kedicik olmanın bir takım şartları varmış. Göksel bulmuş. Şimdi kedicik olmanın şartlarını bir öğrenelim.
Sen söyle, sen oku.
Hayır oku oku sen oku.
<clears throat> Şimdi her şeyden önce para lazım tabii. Bu para da kimde var? Hocada var.
Ama bir dakika, bunların parasını ben diyelim kedicik olmak için müracaat ettim.
Yani ama kime müracaat edeceksin ki?
Adnan Oktar'a.
He tamam.
Heh. Adnan Oktar da beni beğendi. Ay, kedicik olacağım.
Aslında ee, çok özür diliyorum ama zaten buradaki e, kediciklerin e, operasyonla gerçekleşen şeyleri e, sende fazlasıyla var aslında.
Şimdi kim verecek paraları? Ya bir sus be gerizekalı.
Şimdi bunları okuyunca anlayacaklar niye böyle dediğimi.
Oku oku.
Çok özür diliyorum.
<chuckles>
<laughs> Şimdi bazı estetik operasyonları, tamam mı?
Evet.
Şimdi e, öncelikle Brezilya poposu. Brezilya poposu önemli.
Brezilya poposu.
En önemlilerinden biri bu. E, yirmi beş bin liralık bir operasyonmuş bu. yirmi beş bin lira tut aklında. Ondan sonra dudak silikonu. beş bin lira da bunun için. Etti mi otuz bin lira?
otuz.
Sırada geldi göğüs silikonuna. Tamam mı? Göğüs silikonu e, kedicikler için ayrı bir önem taşıyormuş ve Adnan Hoca için. E, bunun için de on beş bin lira.
kırk beş bin lira.
Etti mi? kırk beş. Daha sonra işte yağ aldırma, burun estetiği falan filan. Yağ aldırmak için e, on beş bin lira.
kırk beş, on beşte altmış bin lira.
altmış etti. Burun estetiği için on bin lira.
İlla yapılır. yetmiş bin lira.
Tamam. E, botoks, elmacık kemiği sen daha iyi bilirsin.
yetmiş beş bin lira.
beş bin lira da onun için. Toplamda da yetmiş beş bin lira yaptı.
Yağ aldırmaya ne kadar dedik? on beş.
Evet.
yetmiş beş.
Toplamda yetmiş beş bin lira yaptı.
Ha, sen onu yuvarla, ilacıydı, pansumanıydı bizden seksen bin lira.
Daha da fazla, biraz daha fazla tutar.
Evet.
Kediciklerin mamaları yüz bine <laughs> yatacakları, kalkacakları yer.
<chuckles> Aman Allah'ım ya.
yüz bin liraya mal olur bir kedicik. Ya bir kedicik yaratmak kolay değilmiş.
İnanılır gibi değil yani. Yani şimdi bunları öğreneceğiz tabii zaman içerisinde. Bu kedicikler niye var? Sadece hani A dokuz ekranlarında göbek atıp Adnan Hoca'ya iltifat etmek için olduklarını düşünmüyorum. Yani bu şovun, şov görünen kısmı işin. Yani işin arkasında çok daha başka şeyler çıkacak elbette ki.
Si- Silahlı terör örgütüymüş onlar.
Öyle diyorlar ya.
E, Sukut füzeleri var bunlarda. Herhalde silah. Hatta silahı da geçmiş bu ya.
<laughs>
Patriot füzesi bir yanda, Sukut füzeleri bir yanda. Yanlış söylemiyorum değil mi? Sukut, Sukat mıydı?
Sukut, sukut füzesi.
Skat füzesi, pardon. Telaffuz edemedim.
Sukut füzesi. Şimdi bak.
Bunlarda silahtan, tüfekten, toptan daha ağır şeyler var, malzemeler.
Şimdi tah- tahrip gücü, tahrip gücü ve tahrik gücü.
Tah- tahrik gücü yüksek bomba. Hayır. Tahrik gücü yüksek bombalar var bunlarda.
Geçen gün sosyal medyada gördüm. E, işte otuz bir ayrı suçtan yargılanacak ya, otuz ikinciyi de biz ekledik diyorlar. E, dur. Avratta sahtecilikten yargılanacakmış.
Doğru. Evet.
Evrakta sahtecilik değil, avratta sahtecilik. E, o gün tabii göze, gözaltına alınırken berbat ben.
Birkaç tanesinin tipini gördüm. Şoka girdim. Üzüldüm.
Ya bence onlar onlar değil ya.
O kadar ameliyattan sonra öyle şey olur mu ya?
Dublör kullanıyorlardır ya. Pisicikler böyle olamaz ya.
Altı tane, altı tane makyajcısı var. Onlara yani Nobel ödülü falan.
yirmi, yirmi dört saat çalışıyordur o <laughs> makyajcı ya. Ona yardımcı lazım.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Ben vallahi şu, şu bilgiyi vermeseydin Allah biliyor hepsinin ben silikonlu iç çamaşırı giyip hani o popoyu o şekilde Seda Sayan falan da giyiyormuş ya.
Bunları bu hale getirmek için
Öyle diyorlar yani.
Allah sahiplerine bağışlasın.
Öyle bir şey giydiklerini düşünüyordum.
Şimdi ne istediler bu garip adamdan, pisiciklerden şimdi? Ne güzel her akşam canlı yayında programa çıkıyorlardı.
Vallahi ya.
Bir şeyler anlatıyorlardı.
Her akşam mıydı?
Her akşam olduğunu bilmiyorum. Öylesine söyledim. Bir anda kedicikler, ördekler falan getiriyordu. Onu gördüm.
Aman Allah'ım.
Göbek atıyorlardı. Bir şeyler yapıyorlardı. Kendi hallerinde eğleniyorlardı. Adam vaazlar veriyordu. Bir şeyler yapıyorlardı gördüğüm kadarıyla. Ne istediler bu gariplerden?
Hakikaten çok hain insanlar. Bu dünya böyledir Göksel'cim. Bu dünya böyledir. Mazlumu böyle yaparlar.
Demek ki demek ki birinin tavuğuna kış demişler.
Şu masum, yani şunların
Acaba.
orası kesin canım.
Yazık oldu.
Orası kesin, şaka değil yani. Orası kesin. Şu kızların masumiyetine, şu kalplerindeki Allah inancının yüzlerine vurmuş, tecelli etmiş nurani hallerine bak.
Her taraflarına vurmuş sadece üzerine.
Tövbe yarabbim, çarpılacağız ya, tövbe tövbe.
<laughs> Her taraflarına vurmuş maşallah ya.
Şimdi bir dakika, ben de neleri yazdım biliyor musun? Şimdi A dokuza bunlar programı çıkıyorlar ya.
Evet.
Adnan Oktar oturuyor hıı diye. Kızlar da böyle hep. Şimdi başlıyorlar, programı açıyorlar. Programı açmadan önce hepsi sıram sıram Adnan Hoca iltifatta bulunuyor. Adnan Hoca da sıra sende, sıra sende, sıra sende dinliyor.
Yani söz veriyor sırayla iltifatta bulunsunlar diye.
Evet, şimdi bak okuyorum. Canımdan çok sevdiğim, en çok sevdiğim, güvendiğim, aşkım, bir tanem ruhum, dünyalar yakışıklısı şahane hocam. Elhamdülillah, sübhanallah, maşallah, inşallah.
Maşallah. Maşallah.
Bunlar zaten klasik. İçimi titreten aşkım, nefesini kesen aşkım, güzelliğinden kendimi alamadığım yüce gönüllü aşkım, e, canımdan çok sevdiğim aşkım, harikasınız, olağanüstüsünüz, bebeksi cildiniz bugün yakıyor işte. Efendim gözlerinizin derinliği, bakışlarınızın keskinliği, bebeksi cilt.
Bebeksi cilt.
Hı hı.
İnsanın karşı koyamayacağı bir güçte ve kudrettesiniz.
Maşallah.
Ondan sonra işte çarpıcı, etkileyici, baştan çıkartıcı, kudretli falan.
Maşallah.
Dünya gözüyle gördüğüm dünyanın en yakışıklı erkeği falan böyleler. Sübhanallah, maşallah. Artık gerçekten tadı kaçmıştı. Hani birçok şeye konu oldular ama bakalım bu konuları takip edeceğiz.
Evet.
Gündemde neler oldu ortaya çıkacak.
Neden bu kadar geç kalındı?
Hı?
Neden bu kadar geç kalındı?
Birinin tavuğuna kış demiştir adam, ne bileyim.
Yani o mu bilmiyorum.
Ya da sektöre yeni birisi mi giriyor?
Zamanı geldi. Yer açılsın.
Bilmiyorum.
Yer açılsın.
Artık onları bilemeyeceğim yani.
Keşke ben girsem bir sektöre de.
Ne?
Ama kedi yerine başka bir hayvan bulmak lazım ya.
Göksel Hoca.
Kedi yerine başka bir hayvan bulmak lazım. Kedi...
Göksel Hoca.
<laughs> O, ol.
<laughs> Göksel Hoca ve kaplanları. Kız kaplan dişidir değil mi?
İsmimi de ismimi değiştiririm. Göksel Uymaz.
Kız Göksel, bak bu haşmetli bir adım var. Göksel Hoca ve kaplanları.
<laughs> Bilmiyorum. Biraz daha böyle hani
Dünya gözüyle gördüğüm en yakışıklı erkeksiniz hocam.
<laughs> bak şimdiden havaya girmeye başladım ya.
Miau. Miau.
Pisicikler, kuçucuklar.
Allah'ım ya.
Ben de kuçu bulurum birkaç tane.
Hmm.
yüz bin lira bir tanesinin ameliyatı.
Biz altından kalkamayız bunu ya.
Ay beni kedicik yapsana.
Ya kusura bakma da senden kaplan olur ya.
Niye cevap vermedin?
<laughs> Adam şoka girdi, sustu ya.
Kedicik yap ne olur.
Şu an hesap yapıyor. Beyninde hesap yapıyor. Şu şu kadar, bu bu kadar.
Taksitle olur.
Sizin sokakta vardı bir tane, hatırlıyor musun?
Ha, gebertirim seni. Rahmetli obez kediyi söylüyor ölen. Face'te hani meşhur olmuştu.
Ama bundan kaplan olur.
Tuğba'ların sokağındaydı o.
Kedi olmaz.
<laughs> Heykeli var onun.
Şunu al şunu. He, heykelini diktiler kedinin.
Başka bir şey söyleyecek misin?
Başka bir şey söylemeyeceğim. Ben kedicik olmak istiyorum.
Tamam.
Evet. Sen söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok, bu kadar. Ve programın sahibi sensin.
Bugün estağfurullah ikimiziz.
Buyurun.
Hayat.
Estağfurullah. Buyurun.
İkimiz de programın sahibiyiz. Hepinizi çok öpüyoruz. Tontiş pompiş öpücükler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Diyorum ki e, planlı yap. Söyleyeceklerini planlı yap ki bir on beş dakikaya sığdır. Ben diyor şey konuşacağım diyor.
Ee, kalan uçuk gibi de gitsin de vallahi yok.
Orada orada. Şeyli konuşacağım diyorsun. Yani ne denir ona? O an aklına gelen şeylere. Doğaçlama yapacağım.
Doğaçlama denir. Cahal.
Bence on beş dakika makul abi.
Hadi seyredelim.
Sonrası sıkar ya.
Ben şu anda da çekiyorum da. <laughs>
Ya saçma.